Ey gönül dostu! Bugün zamanın nasıl oluştuğunu konuşacağız. Ama öyle bir zaman ki saniyelerden, saatlerden, takvimlerden daha derin bir hakikati var onun. İbni Arabi der ki, zaman Allah'ın nefesidir. Ne büyük söz bu. Bir düşün, senin her nefesin, onun bir nefesinin yankısı. Zaman, o nefesin akışıdır. Yani zaman, yaratılışın titreşimidir. Biz geçti dediğimiz her anla aslında Allah'ın bir tecellisini seyrediyoruz. O anda yaratılıyor, o anda yok oluyoruz. Her nefeste yeniden doğuyoruz. Zaman akıp giden bir nehir değil. O, an be an yaratılan bir aynadır. Ve sen, o aynada her an yeni bir yüzle görünürsün. İbni Arabi der ki, zaman bir varlık değildir, var olanın görünüşüdür. Bu ne demektir? Zaman, senin varlığının gölgesidir. Yani ben yaşıyorum dediğin şey, aslında her an yeniden var edilme halidir. Bir aynayı düşün. Güneş ışığını tuttuğunda parlar. Işık kaybolduğunda hiçbir şey kalmaz. İşte insan da böyledir. Allah'ın varlık nuruyla parlar, o nur çekilse yok olur. Yani varlıkla zaman aynı nefesin iki yüzüdür. İbni Arabi Fütuhat-ı Mekkiye'de şöyle yazar. Zamanın hakikati anların toplamı değildir. Zaman Allah'ın kün demesinin süreyidir. Kün, yani ol ve her an o ol sesi yankılanır. Senin kalp atışında, rüzgarın uğultusunda, yıldızın doğuşunda. Her yerde o ses sürer. Zaman, işte bu ol sesinin yankısıdır. Ey dost! Biz geçmiş diyoruz, gelecek diyoruz. Ama İbni Arabi der ki, ne geçmiş vardır, ne gelecek. Sadece şimdi vardır.
Geçmiş hafızanda, gelecek hayalinde. Yani her ikisi de zihinsel aynalardır. Gerçek olan tek şey an. Ve bu an sonsuzdur. O yüzden denmiştir ki, sonsuzluk bir anın içine gizlenmiştir. Bir derviş şeyhine sormuş, efendim, Allah zamanın neresindedir? Şeyh gülmüş, evladım, zaman onun içindedir. Zaman, Allah'ın varlık denizinde bir dalgadır. Dalga geçer ama deniz kalır. Biz o dalgaya an deriz. Her dalga yeni bir yaratılıştır. Her nefes yeni bir hayat. O halde geçmişe üzülerek geleceği kaygıyla düşünmek, bir hayali dert edinmek değil midir? Ey can! Zamanın esiri olma, zamanın tefekkürcüsü ol. İbn Arabi'nin bir sırrı vardır. Halak-ı cedid, yani sürekli yeniden yaratılış. O der ki, Allah her an yeni bir yaratılış içindedir. Bu, Kur'an'ın açık sırrıdır. Her an Allah varlığı yeniler. Sen şu anda bir sensin, bir nefes sonra artık o değilsin. Her nefeste yeniden yaratılan bir sen varsın. Zaman, işte bu yeniden doğuşların ipliğidir. Bir ipek böceği düşün. Her an yeni bir ip örer, ördükçe kozayı oluşturur. Bizim de her anımız kaderin dokumasındaki bir ilmektir. Ama o dokuyan, zamanın sahibi olan Allah'tır. Mevlana bunu şöyle anlatır. Her an bir perde kalkar, bir perde iner. Perde kalkarken doğarız, inerken ölürüz. Zaman, o perdelerin dansıdır. Sen o dansın içindesin ama dans eden sen değilsin. Dans eden, zatın tecellisidir. İbni Arabi der ki, varlık anidir. Her an bir varlık yok olur, bir varlık doğar. Yani sen bir süreklilik değil, bir yenilenme varlığısın.
Ey dost! Zamanın akışında kaybolan insan kendini fanide zanneder. Ama İbn Arabi der ki, zamanın hakikatine eren ebediyete erer. Çünkü o bilir ki ben akmıyorum, o akıyor. Ben geçmiyorum, zaman geçiyor sanıyorum. Oysa sadece Allah'ın tecellileri değişiyor. İnsanı kamil zamanı görür ama onunla akmaz. O zamanın üstünde yürür. Çünkü bilir ki her an Allah'ın ol emrinin aynasıdır. O yüzden bir kamil insanın gözünde zaman kutsaldır. O her ana dikkatle bakar. Her anın içinde bir sırrı çözmeye çalışır. Bir dervişin ömrü takvimde değil, anların derinliğinde ölçülür. Bir anı idrak eden bin yıl yaşamış gibidir. İbn Arabi der ki, varlık anın tecellisinde saklıdır. Kim anı bilir, hakikati bilir. Ey gönül dostu, her anın kıymetini bil. Zira o an Allah'ın seninle konuştuğu andır. Kimi der ki, eğer her şey onun anlık yaratışıysa biz neyi seçiyoruz? İbni Arabi burada gülümser ve der ki, sen seçtiğini sanırsın ama seçme fiilin de seçilmiştir. Yani sen özgürsün ama özgürlüğün bile onun ilminde. Bu bir çelişki değil, bir sırdır. Zaman bu sır perdesinin sahnesidir. Her seçim Allah'ın bir isminin tecellisine kapı açar. Bir anda Sabur ismi görünür, bir anda Cemil. Zaman, işte bu isimlerin ardışık tecellisidir. Yani Allah her an kendini yeni bir isimle gösterir. Biz de o ismin gölgesinde yaşarız. Bir an Rahman, bir an Kahhar, bir an Vedud. Ve her an bir başka lezzet, bir başka hikmet vardır. İbn Arabi'nin dilinde bu, zamanın zikridir. Zaman zikir halindedir. Çünkü her an ol demektedir. Ve o ol sözü hiç durmaz.
Ey dost! Zaman Allah'ın yüzlerinden biridir. O yüzden her an saygı ister. Zamanla kavga eden kaderle kavga eder. Zamanı seven Allah'ın sanatına secde eder. İbni Arabi der ki, her an Allah'ın bir aynasıdır. O anı küçük gören Allah'ın tecellisini küçümser. O halde bir sabahın güneşi, bir çocuğun gülüşü, bir gece duası, hepsi o tecellinin bir şeklidir. Ey Rabbim! Bize zamanı sevmeyi öğret. Her anın senin nefesin olduğunu unutturma. Zamanı bereketli eyle. Zamanı idrak eyleyenlerden kıl bizi. Zira zaman sensin. Biz sadece senin yankınınız.